Türkiye ile Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Nahçıvan'da ortak bir askeri tatbikat yapıyor. Tatbikatın adı da çok anlamlı. Sarsılmaz Kardeşlik iki bin yirmi bir. Şimdi bölgeyi çok iyi bilen arkadaşımız Fatih Avanos bizleri bekliyor ki bu mücadeleyi yakından takip etmiş bir gazeteci kardeşimiz. Fatih, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyi yayınlar Cengizhan Cevahiroğlu.
Şimdi E, zor günleri bizlere aktardın. E, özellikle Ermeni saldırıları vardı. Sonrasında o özgürleştirme mücadelesinden bilgiler aktardın. Şimdi Türkiye ile Azerbaycan daha sıkı bir arada. O kardeşlik daha da güçleniyor ve Sarsılmaz Kardeşlik iki bin yirmi bir bir tatbikat. Nedir özellikleri, aktarır mısın bize?
Aslında Türkiye ve Azerbaycan askeri işbirliği anlaşmaları kapsamında her yıl düzenli olarak aslında dört mevsim tatbikatlarını yürütüyor. Ancak tabii bölgede bir taraftan normalleşme adımları için Azerbaycan çalışmalarını yürütürken Ermenistan'ın bu süreçte geri adım atmaları, işi zora sürmesi, diğer taraftan İran'ın ilk defa otuz yıl aranın ardından Azerbaycan'ın bağımsızlığını kazandığı doksan bir yılından bu yana ilk kez Azerbaycan sınırında bir tatbikat yapması sonrası hemen o noktada Nahçıvan sınırında Türkiye ile Azerbaycan'ın bu tatbikata başlaması dikkat çekiciydi. Dün başlamıştı tatbikat. sekiz Ekim'e kadar devam edecek. Tatbikatta iki ülkenin aslında askeri işbirliği anlaşmalarına uygun olarak eğitim faaliyetleri yürütülecek. Tatbikatta düşman pozisyonlarına gizli yaklaşma yöntemleri uygulanarak ortak harekat tarzları benimsenecek ve özel saldırı gruplarıyla düşman mevzilerine yaklaşma, düşmanın optik cihazlarından ve atışlarından kaçınma manevraları üzerinde durulacak. Yine bu tatbikatta savaş uçakları, askeri nakliye ve taarruz helikopterleri de bu tatbikatta yer aldığını belirtelim. O dört gün süreceğini ifade etmiştik. İki ülke aslında geçtiğimiz ay Konya'da Hava Kuvvetleri tatbikat yapmıştı. Başkent Bakü'de yine e, deniz komandoları aslında tatbikat yapmıştı. on iki Eylül'de başkent Bakü'de Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan üç Kardeş iki bin yirmi bir tatbikatı ve yirmi Eylül'de yine Nahçıvan'da Sarsılmaz Kardeşlik tatbikatı olmuştu. Son dönemde Türkiye ve Azerbaycan şu sıralarda Gürcistan'da da üçlü bir tatbikat var. Türkiye, Gürcistan ve Azerbaycan Eternity iki bin yirmi bir. E, bölgede Azerbaycan'ın, Gürcistan'ın aslında NATO standartlarına ulaşması, Türk ordusunu örnek alan bu ülke, iki ülkenin askeri kapasitesinin arttırılması anlamında Türkiye'nin çok ciddi desteği olduğunu ifade edelim ve bu destek kapsamında da bir kez daha Sarsılmaz Kardeşlik iki bin yirmi bir tatbikatı Nahçıvan'da gerçekleşiyor. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de aslında açıklamaları vardı Karabağ Savaşı'nın ardından. Ordumuzu yeniden modernize edeceğiz, kuracağız ve burada rol model olarak da Türk ordusunu görüyoruz demişti. İşte bu kapsamda da tatbikatların sayıları arttı. Şu sıralarda da e, Nahçıvan'da, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nde Türkiye ve Azerbaycan'ın ortak tatbikatı devam ediyor.